Biliriz arkadaşlar. Sergen Yalçın'ı dinleyelim. Devam edeceğiz biz.
İyi akşamlar. Ee, farklı bir e, iki yarı oynadık. Onu söyleyeyim öncelikle. İlk yarıda çok savunan, e, iyi savunma yapan bir takıma karşı oynadık. E, oyunu açmakta zorlandık. E, belki golü erken bulsaydık e, daha farklı olabilirdi ama rakip iyi savunma yapınca e, onu aşmakta biraz ilk bölümde zorlandık. İkinci yarı bambaşka bir ikinci yarı. Özellikle golü bulduktan sonra e, rakip de biraz e, oynamayı tercih edince, öne çıkmayı tercih edince çok çabuk e, rakip kaleye giden oyuncularımız var tabii. Bunu çok iyi değerlendirdik ve sonuçta e, istediğimiz, arzu ettiğimiz bir üç puan aldık. Bizim için üç puan almak çok önemliydi. E, oyunda, performanslarda ikinci yarı özellikle oyuncuların performansı belli bir seviyeye çıkınca e, ikinci yarı rahat bir müsabaka oldu e, diyebilirim. O yüzden bugün itibariyle oyuncuların performansından, skordan, sonuçtan e, memnunuz. Çok çabuk unutmamız gerekiyor. Çünkü Perşembe günü maç var. O yüzden e, önümüzdeki maça artık konsantre olacağız.
Hocam, Spor Yazarları Derneği'nden, tribünden basın mensubu arkadaşlarımızın sorularına başlıyorum. Sözcü'den Ali Aydın, ilk yarıda tutuk oyunun sebebi rakiplerin puan kaybı yaşaması mı yoksa baskısı mıdır, rakibin kapanması mıdır? Orta saha oyuncularından istediğiniz verimi alıyor musunuz?
Ve onun cevabını verdim zaten. İlk yarı rakip iyi savunma yaptı. Biz de savunmaya açmakta zorlandık. Daha hareketli olmalıydık, daha çabuk oynamalıydık, daha dikine oynamalıydık. E, onları ilk bölümde e, yapamadık. iki üç tane pozisyonumuz var ama e, skor yapamadık. Golü bulsaydık belki farklı olurdu. İlk yarı e, çok iyi olmadı yani. Oyunda, e, skorda biraz istediğimizin e, istediğimizin altında oldu.
Sercan Dikme A-Spor, Başakşehir, Fenerbahçe ve Kasımpaşa maçlarında yaptığınız oyuncu değişiklikleriyle maçı kazandınız. Bugün de devre arasından sonra bambaşka Beşiktaş izledik. Devre arasında oyuncularınıza ekstra ne söylediniz?
Yani oyuncularıma devre arasında bu tür maçların e, nasıl oynanması gerektiğiyle ilgili e, onlarla biraz konuştuk. Nasıl maçı kazanabileceğimizle ilgili konuştuk. E, bireysel performansların kesinlikle yukarı çıkması gerektiğini, daha e, önde, daha birlikte oynamamız gerektiğini, özellikle ikili mücadeleleri, ikinci topları kazanmamız gerektiğini, baskı kurmamız gerektiğini konuştuk. E, ikinci yarıda e, bu etkili oldu. Ama bazı ya bu maçlar bazı böyle oluyor yani. Bu maçlarda zor, e, atmosfer yok, taraftar yok, kolay değil. Herkes koşuyor, mücadele ediyor, iyi savunma yapıyor. Kontradan gol de yiyebilirdik. Yani bu olabilir bu tür maçlarda. Erken gol tabii e, oyunu çok farklı yere getirir böyle maçlarda. Gol bulamayınca oyun her giden dakikada oyun doğal olarak sıkışıyor.
Futbol Arena Çağdaş Sevinç, forvet hattı yetersiz diye eleştirilen Beşiktaş şu anda Süper Lig'in en çok gol atan takımı. Bunu nasıl başardınız?
Şöyle söyleyeyim, e, forvet hattı E, gol atmaz sadece. Takımda gol atacağım bir sürü oyuncu var. Josef, Atiba, Mensah, işte N'Koudou oynuyor, Raşit oynuyor, Larin giriyor, Oğuzhan giriyor, Güven giriyor, Abubakar oynuyor. Bizde ofansif hatta sekiz dokuz tane yönde oyuncumuz var. Yani bunların hepsi gol atabilecek pozisyonda oynayan oyuncular. Yani sadece ofansif santrafor gol atmaz bir takımda, herkes gol atar. Bugün de Vida gol attı. Stoper oynuyor Vida. O yüzden yani her oyuncumuzun gol atmasını istiyoruz biz. Sadece e, hücum hattımızın gol atmasını istemiyoruz. Biz hücumu da savunmayı da takım halinde yapmaya çalışıyoruz ki en e, mantıklısı bu.
Habertürk nokta com Oğuzhan Genç, Galatasaray derbisine kadar önü açık bir Beşiktaş var. Liderlik konusunda öngörünüz nedir?
Tamam, çok uzun vadeli plan yapmayalım. Şu anda sadece Perşembe günü oynayacağımız müsabakayı düşünüyoruz. O uzun vadeli planları zamanı gelince konuşuruz.
Beyaz T V Ertan Süzgün, hafta içi teknik adamların itiraz edebilmeleriyle ilgili yaptığınız açıklama sonrası Fatih Terim'in de atılması yine tartışma başlattı. Hakemlerin ligdeki teknik direktörlere olan tutumu için neler söylersiniz?
Şöyle anlatayım. Ee, benimle ilgili de sürekli tele-, televizyonda algı yapıyorlar programlarda. Sergen Hoca'ya niye atılmadı, niye atılmadı? Yani ne kadar meraklıymışsınız benim atılmama. Ben daha önce atıldım çalıştığım yerlerde zaten, merak etmeyin yani. Onu çok merak ediyorsanız ben atıldım daha önce. Onu söyleyeyim. Ayrıyeten de siz benim atılacağıma nereden karar veriyorsunuz? Televizyondan mı karar veriyorsunuz? Ben kenarda dördüncü hakemle gayet seviyeli bir şekilde tartışıyorum, itiraz ediyorum. Kimseye bir saygısızlık yapmıyorum, hakaret etmiyorum, küfür etmiyorum. Neden atılayım ben? Niye beni atsınlar yani? Niye beni zorla attırmaya çalışıyorsunuz? Bilmediğiniz konularda televizyonlarda konuşuyorsunuz anlamsızca. Kenarda ne konuşulduğunu, kenarda ne olduğunu bilmiyorsunuz. Ama sadece televizyondan konuşuyorsunuz. Sergen Hoca'yı niye atmıyor, niye atmıyor? Ne oluyor yani? Ben atılınca rahatlayacak mısınız? Başınız göre mi eğilecek beni attığı zaman? Yani kenarda bazen biz de kontrolümüzü kaybediyoruz. Tepkilerimiz aşırı olabiliyor. Farklı tepki gösterebiliyoruz. Bu her zaman olmuyor. Bazen tansiyonu yüksek maçlarda, sıkıntılı maçlarda kenarda bu tür sorunları yaşıyoruz. Yani atılabilirim yani. Fatih Hoca da daha önce atıldı, ben de atıldım. Hepimiz atılabiliriz. Yaptığımız işin zaten doğasında var bu. Ama ısrarla televizyonlardan algı yapmaya çalışıyorsunuz. Hakem beni atsın diye. Ben de atılmayacağım, onu söylüyorum. Hiçbir şekilde itirazın boyutu saygılı bir şekilde olması gerektiği gibi olacak. Atılmayacağım. Hiç merak etmeyin siz. Teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.